Evet, bugün Crew Motorfest'in yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Gündem vesaire falan feşman derken video çekemez olduk ama artık bir çıtırdan başlamamız lazım. Şimdi geçen haftalık görev dedik ki bu, bu ayın son haftalık görev dedik. Yeni aya geldik. Aston Martin Valhalla'mız gelmiş. Bir tane de Ford G T var. Ne ayak anlamadım. Şimdi burada şeyde anlayacağım. Bu arada bu ay otuz bir level kasmışım. Yani oyunu ne kadar oynamadığımı sen düşün. Tam otuz bir level. Bir tık tat kaçırıcı olmuş ama lan dur lan. Burada custom bundle. Ama bu custom bundle. Benim param yok. Bunu alamam, bekle. Valhalla'nın tipi güzelmiş ama. Shop'tan o zaman Offers and Bundles, Custom Bundle. Bunun normal bundle'ı yok mu? Klasik bundle diye bir şey var lan iki yüz yetmiş bine. Ne iş? iki yüz yetmiş bine klasik bundle diye bir şey var. Bir kenarda dur. O zaman Valhalla'yı nasıl alacağım oğlum ben? Activities bekle. Ben geçen haftanın videosunda demiştim. Bunu tekrar yapmam demiştim ama yaptım. Platinumlamışız bak. Bunu güzel. Tamam. on beş binin için on iki bininci olmuşuz. Ucunda bırakmışım. Yine de iyi denemişim bence geçen hafta. Çok fazla abanmadım çünkü. Çıtır abandım. Tam platlamışız. Güzel. Bu haftanın ödülü ne peki? Ivory Tower Azeus. Aezus. Nasıl okunuyor lan o? Aezus. Green Lightning Underglow. Bak o güzel. İkinciye geldiğimiz zaman o ne lan? Bir tane B M W var orada. Platinum'da B M W veriyor haftaya. M üç Street Rider Edition. Tipi hoş. Ya bu şey. Çinlilerin özel yılı mıydı lan bu? Neydi? Japon. Neydi lan bu? Kuroi Kumo Underglow. Oo bak bunun şeyi güzelmiş. Jaguar C X yetmiş beş Concept. Lunar Year Edition. Gold'da ona veriyor. Platinum'da ona özel Underglow veriyor. Bunda ne var? Ha, bakamıyorum. Son hafta göreceğiz onu. Okey tamam. Ben buraya niye E S C attım? Bizim işimiz burada zaten. Şimdi girdim. Vehicle Recruit. Aston Martin Valhalla. Tamam. Ha. iki bin yirmi üç Valhalla. Ya bu Forza beşteki Valhalla ile bir değil. Forza beşteki Valhalla böyle görünmüyordu. Bu yeni modeli mi acaba? bir milyon altı yüz bin. Çıtırdan Militia Gaming'in yayınına baktım bu arada. Nerede ne var diye. Tam yayındayken denk geldim. O da söyledi zaten bir milyon altı yüz bin olduğunu. Haftalık görevlere çok bakmadım tadı kaçmasın diye. Bu nasıl bir renkmiş lan? Niye? Oğlum bu renk güzel. Kendinden ne deniyordu ona ya? Parıltılı. Sedef sedef. Ha, kendinden sedefli renkleri var. Ben bu sedefli renk benim hoşuma gitti. Ben bunu alacağım bu arada. Jantını opsiyonel siyah yap. bir milyon altı yüz bin buna gitti. Hadi bakalım. Dedim ya Militia Gaming'in yayınına baktım diye. Geçen hafta nasıl offroad arabasını full artı full kullandıysak buradaki bütün playlistlerde de Valhalla'yı kullanıyoruz ama ilk önce ben bir kendi Valhalla'mın bir şey yapayım. Upgrade'liyim. Sedefli rengi güzelmiş bu arada. Sevdim. Şeyim var mı? Power Distribution var. iki elli. Ha, onu bir elliyim bekle. Ne kadar ellersem elliyim. iki nokta iki ellinin altına getiremedim. Demek ki bu araba iki elli. Tam iki elli. Ne altına iniyor ne üstüne iniyor. Tamam anladım. Benim upgrade parçam var mıydı? dokuz yüz yirmi dokuz yüz yirmi. Kullanmadığımız araba var mı? Çünkü bu parçalar yetmeyebilir. Ki yetmez. Full artı full alt şey var mıydı acaba? Ya olanı koyalım ya. Koysak mı olanı? Olanı koyayım ben. Elimdeki olanı koyayım çünkü aktif oynamadığım için şey parça kasma işi nanay. Standart yaptım geçtim. Şimdi V T'ye gelmeden önce bir arabanın hiçbir şeyini değiştiremiyormuşuz. Ben çıtır modifiye ederiz diye düşündüm ama bir de çıtır şöyle uyumlu şey koyayım ben buna. Fren kaliperi koyayım. Arabaya çok fazla bir şey yapamıyormuşuz. Araba böyle kaldı ama kendinden sedefli rengi olmasını ben sevdim. Bu gayet güzel. Bu arabaya uyumlu bir şey bulabilecek miyim ben ya? Şu mesela. Başka bir şey gitmez çünkü bu arabaya.
Duman olarak ne koyabiliriz? Fazla dumanım yok ama mavi gitmez. Şu havai fişekten koyayım. Nitro olarak R G B'den koy. Underglow. Mor underglow koysam mı ki? Araba şebek yapayım mı ben bu arabayı? Mor underglow koydum. Tamam hazır. Maksimum bu. Daha üstü olmaz çünkü. Yani şekil ha. Başka bir şekil olamaz bunun. Şimdi gelelim haftalık görevlerimize. Bu arada o geçen hafta aldığımız bundle'daki arabaları inceleyeceğim. Porsche Carrera G T ile Corvette C sekiz vardı ya. Bakacağız onlar. Onun bir ayarı var. Oh my god. Benim Türkçe yine nanay. Şuna bir girelim bakalım ya. Stok Aston Martin Valhalla'mız var. Opsiyonel. Kendi arabamızı acaba hangi playlist'e getirecek? Yayından gördüm. Bayağı circuit'lı mırkıtlı bir sürü yarış var ya. Ama başlangıcı circuit mıydı inan hatırlamıyorum. Sprint'se koyacağım. Circuit'se tek turunu koyacağım. Ya güzel bu sprint. Oğlum bu Valhalla bir tık değişik. Bu yeni model Valhalla olabilir mi ya? Bence ş- şahsen öyle. Konuşamadım ama sen anladın benim ne demek istediğimi. İlk kez kullanıyorum şu an videoda, gözünün önünde ilk kez kullanıyorum. Handling'i güzel lan bunun. Oo. Ben şeyde kullanırım bunu. Bu Pagani Imola'nın yerine bunu kullanabilirim Grand Race'te çünkü güzel lan bu. Fırtınalı bir anam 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 sert fren. Araba bir şey değil mi? Tıkladığın anda anlıyor. Hantal değil, gram hiç hantal değil. Bu son zamanlarda eklenen bütün arabaların handlingleri acayip iyi. Niye bilmiyorum. Vallahi son zamanlarda eklenen bütün arabaların handlingleri çok iyi. Bu garip. İleride bir viraj var. Şöyle şuradan. Bizim ilk şeyimiz kötü geçecek herhalde. Neden ona? İlk de bir puan alamayabiliriz gibi geldi ama hayırlısı bakalım. Bu haftayı da platinyumlamaya çalışırım ben. Bir videoda gösterebildiğim kadarını göstereyim. Sonrasında şey yaparım. Ne denir ona? Geçen hafta da offroad'u çok yapmam dedim ya. Yapmadım aslında. Çok fazla yapmadım. Bir puanı doksan bin yüz bin olanları tekrar yaptım. O kadar. Bir şey diyeyim mi? Arabanın handling'i gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ben bu arabayı sevdim. Stoğu böyleyse bizim modifiyelediğimiz arabanın handling'i daha manyaktır. Emin ol. Kaçta yaptık? yüz yirmi sekiz bin. Fena değil şu anlık. Daha iyisi gelir mi? Yani o virajlara düzgün girersen daha iyi gelmesi imkanları var. Yok değil. İkinci playlist'te gömüştüm. Gömüştüm ama gömdüm değil gömüştüm. Sen anladın o ince çizgiyi. Bu circuit olabilir miydi acaba? Bir yerde bir trick var, onu göstereceğim. Aynen bu circuit. Bir yerde bir tane trick var, onu göstereceğim. İlk turunu veririm bunun. Opsiyonel.
Sonrasına bakarız. Bu o circuit değil herhalde. Bir yerden atladıp zıpladığımız o, o değil bu. Ben daldım, yayın izledim çünkü birkaç yerde tri'yi ben kaptım. Çok bakmadım şeyi kaçmasın diye. Çünkü bu şekilde tepki göstermek, ön izleme tepkimesi daha iyi. Ben yine konuşamıyorum da sen anlıyorsundur beni diye düşünüyorum. Ha, burası o Grand Race'teki o şey yer. Sıkıntılı yer. Valla çok yüz yirmi binin altı yapmadığım sürece restartlamam diye düşünüyorum. Ama bu haftalık görevinde Neon'u güzel, onu almaya çalışabilirim. Çünkü şey olursa neden onu? Bu Valhalla'nın rengini stok yeşil yapıp o Underglow'dan koyabilirim. Şöyle girsem çok yapmadan. Tamam, ikinci tura girdik. Puanlamada görüşürüz. Finish'e geldik. Bakalım. Şu anlık sıkıntısız gidiyoruz. Bir yerde çıtır bir orman tree var. Oraya göstereceğim. Daha farklı yapacağım bir şey yok. yüz yirmi dört bin oğlum. Yine düşük lan. Yine de düşük. E, yapacak bir şey yok. Bir yerden fixleriz biz onu. Yine bir milyon üç yüz bin puan yapsak bize yeter. Şimdi geldik. Üçüncü playlistimize bu. Tam o dediğim orman tree. Sadece oraya göstereceğim. Ben de orasını yapacağım. Fix. Oğlum o adamın da konuşma tarzı, yayın tarzı hoşuma gidiyor yani. Elit adam. Çekiyor beni. Şimdi o tree'yi yüzde otuz yedi de reseti koyuyor. Zınk sola kırıyoruz ormanın içine. Orada benim hayaletim vardı. Demek ki ha, bu, bu playlist'i, bu rotayı daha önceden yapmışız. Anladım. Şimdi onu bunu boş ver. Öteki playlist'i bir boş ver. Ee, yüzde otuz yedi de resete koyacağız. Zorluk kısmından rewind'i kapatın. Grand Race'te çok etki etmez. Standart şeyini yapar. Konuşamadım çünkü. Şu şey yapmam lazım. Tam şurası yüzde otuz yedi geldin ya bak. Tam burada zınk resetleyeceksin. Sola döndü buradan şu checkpoint'e. Tamam mı? Ben bu adamı seviyorum. Sonra hiç durmadan tekrar devam etti. Ben umarım edebilirim. Galiba edemeyeceğim. Edemedim. Tamam, ben burayı resetler şey yaparım sonrasında video dışı. Maksat zaten göstermek. Sonra bu aradan geldi bu şekilde buraya girdi. Tamam, fix. Görmen gereken yer bu kadardı. Sonrasında devam edebiliriz şimdi. Ben orayı bir resetlerim birazdan. Ana buradan kenardan girecektik, onu unuttum. Evin kenarından girecektik. Tamam, ben burayı göstereyim. Video dışı resetleyeyim, yapayım bunu. Unuttum. Benim B on iki seviyesi.
Onu niye unuttuysak o kötü oldu ya. Oraya ben hemen iki dakika video dışı halleder gelirim. Çünkü çok zor bir şey yok. Oğlum şaka bir yana araba çok güzel. Checkpoint'i kaçırdım sandım ama kaçırmadım. Ben burayı bir tekrarlayayım hacı. <laughs> Bozmazsa ki bozacağını çok düşünmem. Hemen iki dakika ben burayı bir yapayım geleyim. Çünkü buradan yüz yirmi puan alırsak dua et. Çünkü ben sadece orasına baktım dediğim gibi. Daha üstüne bakmadım. Orayı fixleyeyim geleyim. Çünkü orada o tam binaya yakın geçmem lazımdı. Orayı unuttum. yüz yirmi altı bin verdi. Dediğimi yaparsam yüz otuz bin garanti. Orada kaç yaptık biz? yüz yirmi altı bin mi yaptık? Şu an bir tık daha iyi olması lazım. Bak yüz otuz beş bin. Tekte fixledik. <laughs> Demek istediğim bu. Bir tık odaklanmam lazım. Evet, geldik dördüncü yarışımıza. Burada da yapacağımız iki şey var. Onu bir çıtırdan izle. Ben de umarım yapabilirim. Kendi arabamıza geçtik mi? Güzel. Araba tatlı bu arada. Araba kötü olmamış değil mi? Bence fix ya. Bence iyi. Bence, araba bence güzel. Oğlum baktım sedefli renk bulmuşum. Ben de sedefli renkleri severim. Hani her arabada değil ama çoğu arabaya yakışır. Mesela bu Valhalla'ya sedefli renk yakıştı. Şimdi dediğim olay göstereceğim. İki yer var. Oraları göstereceğim zaten. İki tur. Ee, çok da gerisini çekmeye gerek yok. İlk turu çektikten sonra zaten ikinci turu çekmeye hiç gerek yok. Çünkü uzun bir yarış bu. Gerçekten uzun. beş dakikanın oluşunu yapabilirsem ki yüksek ihtimal yapamayacağım ama deneyelim. Şimdi buradan buraya geldin. Tabii gelemedin. Anlatacağım bekle. Orada o kadar konuştum ki daldım. Ne yapacağımı unuttum. Halledeceğim bekle. Yani oldu gibimsi. Oldu gibimsi. Çok da iyi olmadı, çok da kötü olmadı. Neyse fix. İkinci turda da ona benzer bir şey yapmam lazım. Orası bir tık sıkıntı. Ama fixleyebildiğimiz kadar fixledik. Tabii arabayı bir de burada düzgün döndürmen gerekiyor. Bir de ileride bir yer daha var. Umarım orayı düzgün yapabilirim. Şimdi burada diyor ki arabayı diyor şuraya girerken resetle diyor. Bence reset atıp vakit kaybetmeye gerek yok. Çünkü reset atsan da aynı gideceksin, reset atmasan da aynı gideceksin. Benim şahsi kendi fikrim. O ilerideki şeyi umarım düzgün yapabilirim. Viraja yanlış girdim. İkinci turda fixleriz. Aşırı yanlış girdim viraja. Bok gibi girdim.
Şimdi ikinci yapacağımız şey bir tık ileride. Oğlum bir şey diyeyim mi bu arada? Kendi arabamız bir tık daha atik. Stoğ'a göre çok fazla atik. İkinci, ikinci turda da mesela onun aynısını yapmam gerekiyor. Umarım yapabilirim. Burası mıydı o? Burası değil, ilerisi. Tam şurası bak. Umarım yapabilirim. Gazı bıraksam şöyle oturur muyum oraya? Oturdum. Tamam. Bu iki şeyi yapman gerekiyor burada. Onun haricinde fix. Bir başlangıçta bir de tam burada. Bu checkpoint'te. Konuşamıyorum. Bir tık hızlı yapmak zorundayız ya. Bir de bok gibi sürdüm. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu komple bir tekrar atabilirim. Çünkü gerçekten bok gibi sürdüm. Araba hiç fena değil lan. Araba aşırı güzel. Tamam, ilk turu atlattık. İkinci turda ben mecbur kendim bir halletmeye çalışayım. Umarım inşallah. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok bozar mı bilmiyorum ama benim kafam şu oyunuma dokunma mevzularına falan gitti. Ben ikinci turda checkpoint'te atlamayı unuttum ya. Normal yoldan gittim. Kafam o kadar çok daldı. Tekrar etmem bunu. Bu beş dakika uzun sürüyor ya. Kafam ona daldı çünkü. Bir düşünceye gittim. yüz otuz beş bin. Ha, tamam güzel. Fix tamam güzel. Bu arada o boktan mevzuyu unutmadım. İki gündür adam akıllı uyku uyumuyorum. Sinirime, stresime. Değişik değişik kararlar alınıyor. Bak çünkü aklıma geldi. Yolda overthink yaptım yani bildiğin. Çünkü ikinci turda oradan atlamayı unuttum ben. O mevzu yüzünden. Bırakın oğlum peşimizi. Benim oyunuma da dokunma. Oyunda ne yaptığıma da dokunma. Bunaldım. Aklıma geldi çünkü bir an. İçeri attıracağım kendimi. En son en azından birkaç sene kafam rahat olacak. Yemin ediyorum konuşursam ya. Geldik beşinci yarışımıza. Hazır mıyız hocam? Ben hazırım. Yine kendi arabamız. Benim arabam full mu değildi? Daha demin öyle bir şey fark ettim. Bir saniye. Benim arabam full değil. Dur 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 dur. Aa, drag yarışım bu. Dur şu an bekle. Arabam sanırım benim full değil. Bir saniye. Bir saniye hocam. Daha önemli bir işim var şu an. Arabayı gerçekten fulllemeyi unuttum mu ben? Oğlum harbi fulllememişim lan arabayı. Frenleri fulllememişim. Sakin. Sakin tamam. Fix hallettim. Tamam. Frenleri <laughs> fulllememişim. Ben diyorum o puanı işte. Ama yine iyi şey yaptık ya kanki. Biri aldım. İkiyi aldım. Üçü de aldım. Şimdi bekle. Üç. Tamam. Kalkışı da güzel yaptık. Okey. Pist içinde beş tur. Ya bana turlu yarışlar verme kardeşim ya. Oo kayıyor. Yağmur var çünkü normal. İsterse kaymasın değil mi kanki? <laughs> Şurada sert bir virajımız var.
Yine sert bir viraj. Şurada nitroyu vurayım. Aa, aslında benim kalkışta o nitroyu kullanmam lazımdı ama kullanmadım. Bozar mı? Çok bozmaz. Oğlum bu nasıl viraj lan? Oo. Ben puan alabilecek miyim burada? Hadi bir tur daha vereyim bari, ayıp olmasın şekli misali kanka. Biz burada puan alabilecek miyiz? Alamayacağım gibi duruyor çünkü. Bir, bir daha nos verdim ben. Çok verilmeyecek bir yerde verdim. Allah belanı vermesin. <laughs> Çok verilmeyecek bir yerde verdim ama sıkıntı yok, bekle. Hiç nitro verilmeyecek bir yerde nitro verdim daha demin. Fix. Şöyle bir şey denesem. Abo. Shift'e bastım, nitro gitti. E, gider tabi. O direkt space'e bassam iyiydi. Ben shift space yaptım. Shift space yapınca şey oldu. Araba kaya kaya gitti. Neyse üçüncü tura geldik. E, Puanlamada görüşürüz. Ee, baştan söyleyeyim, ben bunu bir tekrarlayabilirim. Çıtır bir tekrarlayabilirim. Puan içime sinmezse çıtır bir tekrarlayabilirim ben bunu. yüz yirmi bir bin. Bunu ben mecbur bir tekrarlayacağım. Mecburi. Yani ne, ne kadar fark etti bilmiyorum ama bir kere daha tekrarladım. Hemen bir. yüz yirmi bir bin mi yapmıştık daha demin? yüz otuz iki bin. Ya yine fark etmiş kanka bu arada. Nitroları bir tık daha dengeli kullanmaya çalıştım. O şekilde tamam yani yüz yirmi binden daha iyi oğlum yani. Mantıklı olarak bakarsak. Şimdi geldik haftalık görevimizin son yarışlarına. Son yarışlarına değil, son yarışına. O düzgün cümle kur ki sıkıntı çıkmasın şekli misali. Yani bu hafta fena değil. Bu hafta güzel ve eğlenceli. Yani bilmiyorum. Ben arabadan kaynaklı olabilir. Yani araba değiştirmiyoruz. Hep tek arabayla yapıyoruz ya. Belki onun da etkisi olabilir. Şimdi Circuit değilsin değil mi? Circuit'tan bıktım çünkü. Tamam. Sprint. Güzel. Standart gidelim. Yine yağmurlu bir hava eşliğinde gidiyoruz. Yağmurlu bir hava olması zaten şaşardım. Çok bir yerden bir yere girilecek bir yer yok sanırım. Yani bir yerden bir yere girilecek bir yer yok. Gayet oturaklı ve güzel bir laftı bu arada. Kimseye o lafı vermem, baştan söyleyeyim. Aramızda sıkıntı çıkmasın sonra. Ama bir tık fazla kaydırıyor. Ama onda da yağmurun etkisi var şimdi kanka. Arabayı boş kötülemeyelim yani. Yağmurun etkisi var. Yeni yağmurda her araba kayar yani. Bir de araba hypercar. Hafif bir araba. Normal. Bu Forza'ya gelen Valhalla kaç modelli? Çünkü ikisi aynı gözükmüyor. O Valhalla değil miydi acaba? Ana ki. Abau. yüzde otuz yedide kadar görüşürüz. Forza'sını, Valhalla'sını başla. Ama neyse ondan işte. Tamam, orayı fixledim. <laughs> Ya sürekli konuştuğumuz için mesela orada boş frenledim. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam. Son playlistimize de o kadar küçük pürüzler olsun yani. O kadardan zarar geleceğini çok düşünmüyorum şahsen.
Acaba diğer ekstra görevleri de full bu arabayla yapsam mı? Ne dedin o işe? Hem harita virajlı hem çok yağmur var. Yani araba kayarsa falan filan feşman şekli misali sıkıntı. Şurada şuradan girsem ne olur ya? Çok hız düşer mi? Ben şu meselelere kafam gidip gidip duruyor. Ondan dalıyorum. Kusura bakmayın, hala mental iyi değil yani. Orada mesela yüzde otuza gelesi kadar internet kafeler öyle bir durumda olursa ne olacak? Müşteri kaybedecek şekli misal o, o düşüncelere girdim. Neleri düşünüyoruz ya? Yani neleri düşünmememiz gerekirken neleri düşünüyoruz? Şurada çıtır şöyle girsem çok bozmaz. Bitti. Gerçi bitmedi. Son virajımız. Şu virajı da alalım. Tamam, şu an bitti. Evet, güzel bir haftaydı değil mi? Bir anda videoyu kapatıyorum falan böyle. Bakalım kaç puan vereceksin? yüz yirmi altı. Ya bir tık daha iyileştirilebilir ama bence kafi gibi düşünüyorum. Geldik Escape'imize. Opsiyonel Escape. Sanırım bunların hepsini Aston Martin yapacağız. Ben şey dedim ama Valhalla'yı bize kullandıracak. İyi, tamam, güzel. Ya hep böyle olsa fena olmaz. Şimdi ne yapıyoruz? Oradan bir tanesi geçti zaten, gördün. Olay basit. Niye basit diyorum? Birazdan görüyorsun. Benim girdiğim yerden direkt başlarken sola gir. Tamam mı? Kafi. Sonrasında dümdüz gideceksin. Dümdüz yardıracağım. Başka yapacak bir şeyin yok. Opsiyonel şu nitro pişliğini yapayım mı? Hadi yaptım. Ya normalde yapılmaması gerek de işte. Onu neden fixleyemediler onu ben de çözemedim artık. O fixlenmesi gereken bir durum. Sanırım ben yakalanacağım ya. Normalden daha hızlı yakalanacağım sanırım. Ben de yine yüz elli yedi bin yaparsak kafi lan. Biliyorsunuz ben çok şey delisi bir insan değilim. Puan delisi bir insan değilim ama bir de yola baksan çok iyi olur. Ben bunu geri yapabilirim. Ya çok önemli değil ama geri yapabilirim. İyi olur. Bir daha geri yaparsam iyi olur. Bok gibi sürdüm ama yüz elli yedi bin puan yaparsam salacağım. yüz elli yedi bin ise saldım. yüz otuz bin Allah belanı. Şunu ben yüz elli yedi bin yapıp geliyorum bekle. Sen rotayı anladın, yolu anladın, gerisi fix. Şuna çıtırından bir uğraştım. Bu pezevenkler gamepad'de oyunun bir ayarı var. Direction mod diyemine. Onu açıp tak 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 gide gide böyle hassas ayarla gidiyorlar. yüz kırk bin yapabildim maksimum. Olan o. Şu gamepad'leri sikeceğim artık, az kaldı. Neyse konu o değil. Bunu yüz kırk bin yaptık. Şimdi bir speed trap'imiz var. Bakalım speed trap'te biz neler bekliyor. Speed trap'i çekemedim çünkü bu bir bakayım dedim nereden ne yapmışlar. Yine bu nitro bug'ını kullanarak toprağın üstünden uçup sürekli nitro bug'ını kullanarak uçup uçup üç yüz mil yapıp zık diye geçiyorlar. Ben normal yolumda gittim. dört yüz seksen üç mü dört yüz seksen iki mi ne bastım. Geçtim gittim yani, normal yaptım speed trap. Hiç glitch'le bug'la bilmem neyle uğraşamam. Kimse kusura bakmasın. Yani orayı normal yaptım. Anladım. İsteyen varsa gidip triğine falan peşman bir şeyine bakabilir. Şimdi yere kaldı slalom. Slalomda hemen şu arkadaşı gördüm, hemen <laughs> ben de yapacağım aynı şeyi.
Tabi onlarda ekstra araba parçası var diyor öyle. Benim yedi bin üstüne çıkamam. yüz kırk yüz kırk yüz kırk oldu bizim full. E, çok da bozmaz yani. Kafisel. Yine bir milyon üç yüz bin puan yapmışım. Beni bu Platinum'da tutar. Ama çok garip bir slalomda, onu baştan bir söyleyeyim. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir bu haftalık görevi. Şöyle yine kamerayı üste çekeyim. Benim elimden bu hafta bu geldi. Fix. Dahası da gelmez. Ama bu hafta da bence fena değildi. Güzeldi. Eğlenceli haftaydı. bir milyon üç yüz bin puan yeterli benim için. Yetiyor yani Platinum'a durmana. Hashtag oyunuma dokunma. Yeter. Bırakın bizi be artık. Mevzulardan gerçekten bıktım. Oyunuma dokunma. Oyunlarımıza dokunma. Tamam mı? Yeter. Sokakları temizle ilk önce. Sokaklara sonra, oyunlara sonra bakarsın.